Bunlar ateist.
Karanlık geliyor. İlk haberimiz pandemi bahanesiyle şeriat provası malum Türkiye başarısız sağlık politikaları nedeniyle 29 Nisan 17 Mayıs tarihleri arasında tam kapanma, tırnak içinde tam kapanma sürecine girdi. Biraz önce de bahsettiğimiz gibi bunun tam kapanma olması çok da aslında tam kapanma anlamına gelmiyor. İnsanların buna rağmen insanların temel hak ve özgürlüklerini dini kurallarla kısıtlamak için pandemiyi fırsat bilen iktidar, bakanlığın yayınladığı genelgede böyle bir madde bulunmamasına rağmen kapanma süreci boyunca içki satışını yasaklama girişiminde bulundu. Bu keyfi ve hukuk dışı uygulama hakkında konuşan Türkiye Tekel Bayiler Platformu Başkanı Özgür Aybaş, bakanlığın 27 Nisan'da yayınladığı genelgede içki yasağına dair herhangi bir ibare bulunmadığını, pandemi ve Ramazan ayı bahane edilerek içki satışının kanunsuz bir şekilde yasaklandığını belirtti. Aybaş'ın yaptığı açıklamadan sonra alkolüme dokunma etiketi sosyal medyada gündem oldu. Sözde yasağa toplumun her kesiminden tepki yağdı. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Serap Yavuz kararı sert bir şekilde eleştirdi. Çağdaş Hukukçular Derneği de yaptığı açıklamada ortada hukuken bir yasak yoktur, kaba güç gösterisi vardır dedi. Ayrıca bu sözde yasağın temel hakları sınırlandırma yetkisinin kötüye kullanımı olduğunu belirten Ankara Barosu ve İzmirli avukat Devrim Savran, söz konusu kararın iptali için Danıştay'a ayrı ayrı dava açtılar. Mevcut iktidarın pandemiyi ve tam kapanma sürecini bahane ederek yaptığı mini şeriat provası sözde içki yasayla da sınırlı kalmadı. İçinde bulunduğumuz Türkiye tipi tam kapanmada, kapanmadan muaf olan kesim de yine dini kurumlar oldu. Malum camiler bayram namazında doldu. Özellikle İçişleri Bakanı Soylu ve çok sevdiğimiz Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın kapanma günlerinde camilerde cemaatle namaz kılınabileceğini belirtmesinin ardından virüs bahanesiyle seküler yaşama, bireysel özgürlüklere, yeme içme kültürüne yapılan müdahaleler şeriat düzenine geçen adımlarıdır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti'nin laik aklına şeriat gömleği giydirilemez. Bu çabalar dikiş tutmayacaktır. Şahsen ben kendi adıma ülkenin şeriat yönetimini kaldırabilecek durumda olmadığını, insanların bunu istemediğini bu süreçte gördüm. Bu arada yazının tamamına da web sitemizden ulaşabilirsiniz. Sen ne diyorsun bu konuda? Türkiye'ye şeriat gelir mi bu kadar zorlamalarına rağmen?
Ben hiçbir zaman gelebileceğini düşünmedim. Bunun bir sebebi şey, geleneksel olarak Anadolu toplumunun buna uygun olmaması.
<coughs>
Yani bu Araplara ve Acemlere özgü bir şey. Şeyde de böyledir. Yani Uzak Doğu Asya'da da tam bu şekliyle hiçbir zaman şeriat giremiyor. Bu sebeple zaten güç. Ama şu da var.
Türkiye'deki siyasal İslam'ın geleneklerin de şeriatı değil, şeriatımsı şeyleri öne sürüp din istismarı yapmayı istediğini biliyoruz. Biraz sonraki haberimizde aslında neden öyle istedik, neden onların da laik kalmak istediğini ama din sömürüsünü sürdürmek bile laiklikle olabiliyor aslına bakarsan. Komik olan bu zaten. Şimdi camide, hani camiye ayakkabılarla girdiler diye zartçurt edenlerin camiye postallarla girip bir grup mümini döverek, gaz sıkarak caminin ortasında darp ettiği bir ülkede şeriat meriyat gelmez. Ne gelir biliyor musun? Birbirini sırasıyla hapse atmak gelir. Kendi aralarındaki hikaye böyle gelişiyor. Daha önce FETÖ örneği var. Büyük olasılıkla serpilen birkaç tane tarikatın Adnan Hoca'yı koy. Hepsi hapiste. Mesela bana Ateizm Derneği'nden ötürü açılan davaları açan Adnan Hoca'nın avukatlarıdır. Hapiste herif. Bir davam öyle düştü. Ben bunlar terörist demiştim <laughs> zamanında. Çıktı. Bu bir şey meselesi. Bunların din meselesi aslında pay kapma meselesi. Belki Furkan Vakfı kafa olarak biraz daha değişik ama Süleymancıları olsun, Menzilcileri olsun, Pelikancıları olsun, ne halt olursa olsun bunların hepsi bu ülkeyi emmek, kanını emmek üzerine kurgulamış din istismarcıları. Bunlardan öyle bir şeriat çıkmaz çünkü hırsız olan kendileri, katil olan kendileri vesaire vesaire gittiğinde hepsinin bir gün kolu gider. Yani diyelim ki bunlar gitti yerine Furkan Vakfı geldi. Ya keser kardeşim, vallahi elini keser, kolunu keser, kafasını keser. O yüzden zaten tırsıp istemezler. Öbürü de istemez çünkü öbürü de bir gün başkasının onu ipe çekeceğini bilir. Hikaye böyle gelişiyor. Şeyde yine İran meselesinde de konuşuruz. Millet birbirini, hepsi din üstünden yürüyen millet birbirini münafık, o bu diyerek ipe çekmeye çalışıyor iktidarda kalabilmek için. İşte bunun için zaten modern devletler laik olmak zorundadır. Ve Osmanlı'da aslında hiçbir zaman şeriatta uygulanmamıştır. Yani Arap usulü bir şeriat uygulanmamıştır. Böyle bir durumdayız. Bence korku şu olmalı. Yozlaşmış iktidarın din istismarı temel şeriattan daha beter bir şeydir. Ülkeyi yok eder. Bakınız Türkiye, bakınız AKP. Daha kötüsü düşünülemez bile. Gencecik insanlar intihar ediyor. Yine hayatlarından oluyorlar. Kimin sebebiyle? İşte bunların sebebiyle diye düşünüyorum. Yani evet, olmaz. Buraya uymaz o işler.
Peki bir sonraki haberimiz senin de belirttiğin gibi Kuytul Cemaati'nin itikaf kalkışması ile ilgili. Geçtiğimiz günlerde Gaziantep'te pandemi önlemleri kapsamında ilan edilen tam kapanma kurallarını ihlal ederek camide toplu itikaf ibadeti yapmaya çalışan Furkan Vakfı üyeleri polisin cami içerisinde yaptığı biber gazlı müdahale sonucunda gözaltına alındı. Bu bir de itikaf ibadetinin ne olduğunu da kısaca anlatalım bilmeyenlere. Ben ilk defa duydum mesela. Ramazan ayının son 10 gününde camide kalmak yatılı olarak ve sadece ibadetle meşgul olmak. Camide yenecek, içecek, kalınacak ve sadece yapılan ibadet olacak işte. Namaz kılmak, oruç tutmak falan. Tabii bu insanlara biber gazlı müdahalede bulunuldu. Biraz önce de belirttiğim gibi. Sadece bu müdahale yapılmadı. Aynı zamanda bu insanlar gözaltına da alındılar. Gaziantep Vali olaya ilişkin amaç ibadet etmek değil, sivil itaatsizlik yapmaktır açıklamasında bulundu. Devlet yetkilileri bu ibadetin bir provokasyon olduğunu söylese de biber gazıyla müdahalenin hatalı olduğunu kabul etmiş olacak ki camide yaşanan arbede sonucunda biber gazı kullanan personel hakkında soruşturma açıldı ve ilgili kişilerin görevden uzaklaştırıldığı bildirildi. Olayların kamuoyunda gündeme gelmesinin ardından bir açıklama yapan Gaziantep İl Emniyet Müdürü Cengiz Zeybek, hatalı müdahale şeklinin etik sorumluluğunu kabul ettiğini söyleyerek devletin yıpratılmaması adına emekliliğini istedi. İstifa da değil, emekliliğini istedi. Olaydan bir gün sonra yine Furkan Vakfı üyelerinin itikafta olduğu Adana'daki bu sefer bazı camilerde polis baskını yapıldı ve vakfın başkanı Alparslan Kuytul'un da aralarında olduğu 400 kişi gözaltına alındı. Kuytul'dan haber alamadıklarını söyleyen, iddia eden ve Adana Emniyeti önünde toplanan Furkan Vakfı üyelerine yine polis müdahale etti. Dinci kesimin düşman olduğu laiklik, Müslümanı da Müslümandan koruyan bir ilke görmüş olduğumuz gibi, senin de belirttiğin gibi. Farklı inanç ve inançsızlık gruplarının barış içinde yaşamasının tek teminatı çağdaş yaşamın ayrılmaz bir parçası olan laiklik. Burası kesin. Var mı eklemek istediğin herhangi bir yorum?
Yok, bu zaten çok net bir şekilde neden laikliğin onlara da gerektiğini ortaya koyan bir şey. Tıpkı demokrasi gibi değil mi?
Tıpkı demokrasi gibi acaba bu noktaya, yani bu kabul noktasına gelecekler mi günün birinde? Hani evet, laiklik bizim de hani arkamızı koruyan bir şey, bizim de ihtiyacımız var.
Hayır.
Ben çok hiç aynen sanmıyorum.
Gelmeyecekler tabii.
Kesinlikle.
Yani o ideolojik, yani din dediğin sonuçta bir ideoloji ve bu ideoloji demokrasiye ve laikliğe karşı.
Evet.
Ha, hani dediğimiz gibi işte İslam protestanlığı vesaire gibi şeyler ortaya çıkarsa ya da bu gelenlerin, siyasal İslamcıların duruma göre demokrasi, mesela ilk dönemlerini hatırla AKP'nin bayağı demokrat değil mi? İlk hükümet bayağı demokrat sayılır. Yani Kürt meselesinde olsun, şey meselesi, ilkini diyorum ta 2001'ler, 2002'lerden AB taraftarı şu bu. Ama bunların sonuçta burada bir sınırı var. O sınır da çok net. Modern devlete karşı, laikliğe karşı, demokrasiye karşı olmak. En azından bunu bu şekilde geniş kitleleri istismar etmek için kullanmak.
Bunlar ateist.